Boss'un olduğu yer. Aa, düşme sakın. Oğlum düşmesene ya.
Aa.
Eyvah. Çıkabileceğiz mi?
Yok.
O, tamam.
Artık içeriye otomatik yemek veriyor.
Bakayım ne oldu hani. Neredeyse aktif oldu.
Aa.
Aha, makine geldi. Hani yemek üretecek o değil mi bize? Onu... Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyuna başlıyoruz Yusuf'la beraber. Yusuf, oyunun adı ne?
Süper.
Hayır, sıfır, sıfırlar. Yusuf'a göre her oyun sıfır. Hayır. Slime Rancher. Bugün Slime Rancher'a başlıyoruz. Hemen new game yapalım bir tane. Evet, hemen adımızı ne yazıyoruz? Yusuf Mirza Tube.
Tut.
Yusuf Mirza Tube yaptık. Evet, karakterimizi seçiyoruz.
Ben buradan seçtim.
Yusuf'un karakteri hangisi? En çok hangisi seviyor? Oo, onu seviyor. Tamam. Seç onu. Seçmedin oğlum.
Seçtim ya.
Tamam. Adventure Confirm diyoruz. Olsun bakalım. Evet arkadaşlar. Yeni bir bölümde neymiş oğlum bu oyun? Oyunun amacı ne? 1000 yıl önce çok uzaklarda farklı bir gezegende, çok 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 uzaklarda bir yerde bir farklı bir First Day at the Slime Rancher, Slime Rancher'ın ilk günü yaşanıyormuş.
Slime Ranger.
Farklı bir gezegen. Bu gezegende slime'lar yaşıyor. Biz de slime'lara böyle topluyoruz. Toplayıp ne yapıyoruz oğlum slime'ları?
Bunları toplayıp yuvalarını koyuyoruz.
Ha.
Yuvaları da şurası.
Aha, yuvası varmış. Atalım onları içine. Evet, süpersin. Şimdi slime toplamaya devam edelim. Peki ne yapacağız oğlum? Slime'ları toplayıp ne yapacağız?
Onlara yemek verip onlar bize elmas verecek.
Ha.
Elmasları satıp da para kazanacağız.
Oo, bu nesi ne? Slime'lar buraya toplanmış, kümelenmişler. Topla topla topla. Gel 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 gel. Slime abiler. Anam, oradakiler ne? Aa, havuç.
Havuç.
<laughs> Süper. Havuçlar ne işe yarıyor?
Bunlar havuç da yiyor.
Aa, şurada da var havuçlar Yusuf.
Onlar nar.
Hayır, öbür tarafta gördüm ben havucu. Bunlar nar mı?
Evet.
Oo, narlar da var. Süper. Topla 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 topla. Tam kapasitemiz 12 tane slime, 14 tane. Ha, tabancamızın da kapasitesi var. Toplama. Şurada bak şeyler var. Ha, gördün mü abi? Havuçlar var. Havuçlar da. Oo, 13 tane havucumuz var. 5 tane narımız var. 15 tane slime'ımız var.
Al.
Anam havada. Onu alamıyoruz mu? Oha! <laughs> Slime'lar. Gelin buraya slime'lar. <laughs> Aha, elmas.
Aa, elmaslar buldum.
Elmaslar bunlar otomatik elmas mı üretmişler?
Onlar yemek yiye yiye, onlar yiye yiye elmas veriyorlar.
Ha, oğlum şey olduk. Aman burası neresi?
Bu.
Boss'un olduğu yer. Aa, düşme sakın. Oğlum düşmesene ya.
Aa.
Eyvah. Çıkabileceğiz mi?
Yok.
Ha? Bu ne olacak?
Burada da.
Öyle o zaman baştan başlayalım. Ya ne güzel bir sürü şey toplamıştık ya. Hepsi boşa gitti ya.
Evet.
Bunların bütün hepsi gitti.
Of ya, dikkat etmemiz gerekiyor ya. Babacım ya, olmadı ya. Tekrar yeniden mi başlıyoruz sıfırdan?
Ay, şuradaki şey.
Akşam oldu.
Ama bütün
Aa, yiyecekler 3 tanesi buradaymış. Diğerleri nerede?
diğerleri ta öbür taraf. Artık en baştan başladı.
Yani düştüğümüz yerde mi yiyecekler? Yoksa kaldı eski yerinde mi duruyor?
Eski yerinde duruyor.
Aa, ha evet, oradalar. Hemen toplayalım onları babacığım. Narları toplayalım. Narları, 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 narları.
Ama tekrardan başladı narlar.
Evet, hemen narları toplayalım babacığım bunları. Akşam oluyor bu arada.
Toplayamıyoruz. Onlar daha küçük çünkü.
Neden? Ha, bu ne? Aa, nar var bak orada, narı yedir hemen o. Elmas. Oğlum geri o şey düştüğün yere gitsene, belki oradadır şeyler. Yiyecekler.
Ama bir daha çıkamazsın.
Elmaslar var, elmaslar. Hayır, aşağı düşme. Elmasları topla. Elmaslar, elmaslar. Welcome to back. Geri geldiğin için mutlu olduk. Oğlum ama bir sürü elmas var burada.
Hı hı.
Tamam süper. 9 elmasın oldu. Geri o düştüğün yere gitsene, yiyecekler. Oğlum düşme sakın.
Orada değil yiyecekler.
Ha, o zaman buralara mı dağıldı acaba? Slime'lara dağıldı demek ki.
Buralara.
Slime'larda şurada nar var bir tane ağaçta.
Ama gene de o küçük, onu alamıyoruz.
Ha, 12 saat beklemen gerekiyor diyor. Büyüyecek de narlar. Oho, aha orada of. Kaç tane elmas? 14. Süper. Ha, onlar da yeniden büyüyecek. Ha. O zaman şimdi biz bir bölüm çekeceğiz. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Yeni meyvelerin ve sebzelerin...
Aa bak üst üste çıkmışlar.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Slime'larımız dolu zaten oğlum. Git artık slime'ları boşalt bir. Doldurduk oğlum şeyleri. Gidelim hemen şeylerimizi boşaltalım. Slime'ları. Oğlum narları atıyorsun. Ne yaptın?
Yedi var birazları. Yesin ne olacak?
Yesin, elmasa çevireceğiz o zaman. Tam da git bir yerimizi bir dolduralım. Onlar slime'lar öyle başıboş gezerlerse elmas toplamamız çok zor olur. Hı, at yerine. Bak yıldız koy yerine. Ha, şey mi atacaksın önce? Tamam, at oraya. Bence otomatik yemek çıkartma şeyi alalım babacığım bu sefer. Boşalt slime'ları. Hı, olmadı. Olmadı. Nar yiyorlar.
Ben nar yemelerini istiyorum.
Slime'ları atsaydım biraz. Slime boşalt.
Slime'lar yemek istiyor. Gitmek istiyor. Sıkıldılar.
Ha, o yüzden narları atıyorsun ki yemek yiyin diyorsun. Anam büyüdü.
Hayır, yiyince büyüyorlar.
O zaman büyüdüğü zaman onu nasıl kontrol edeceğiz biz? Orada anneleri vardı denizin içerisinde. Onu mesela alamamıştık sonra. Paraya çevirmen lazım elmasları.
Çünkü çok az paramız var.
Evet, bir git bakalım. Elmasları at. Ha.
Kaç oldu? Oo süper, 400. Tamam, şu 4 tane şeyi de havucu da elmasa çevir. 500'ün üstüne çıkartalım parayı. Havuçları at.
Aa kaçtı.
Kaçtı gördün mü hıyarto? Oğlum slime'ları boşaltsaydın ya.
Kaçtı.
Tamam, ama slime dolu zaten tabancan. O yüzden atamıyorsun. Slime'ları at, slime'ları.
Bekle, şunları da yesinler.
Yemezler oğlum onlar. Sen slime'ları at, bir iki tanesini sal. En azından şey olsunlar. Ha. Ha. Tamam, yesinler artık. Tamam, yeter yeter. Şimdi elmas şeyleri at. Onları, elmasları topla. Yediler bak şeyleri. Elması al. Oradan. Tamam, diğer elması da al. Ha. Onu da al. Tamam. Şimdi 4 tane elmasımız var.
He, mutlular, arkadaş istiyorlarmış.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Arkadaş, şimdi git hemen şeye babacığım. Olmadı. <laughs> Bakalım. Şuradan nereye? Heh. At onları. Bak şunlar yeni şeyler var. Onları da bulmamız lazım ha. Tamam, şimdi gel, otomatik yemek üretme yeri vardı. E'ye basalım, aktive edelim onu. Bizim şeyimiz nerede? Şuraya gel, E'ye bas. Tamam.
Artık içeriye
Dur. Şu neydi? Heh, bu. Tamam, purchase. O, tamam.
otomatik yemek veriyor.
Bakayım ne oldu hani. Neredesi aktif oldu?
Ah.
Aha, makine geldi. Hani yemek üretecek o değil mi bize? Onun yanına git bakayım bir. E'ye bas bir. Ne diyor? Aha.
Aha.
Press the E activate. Tamam. E'ye bastıkça aktive ediyorsun. Tamam. Bakayım. Aa, hepsi oraya toplandılar.
Atmamış. Evet, çünkü yemek istiyorlar.
Bir tane, aa bak ne diyor? Kaplumbağa <laughs> tavşan ne kadar hızlı çalışsın diyor. Biz en yüksek modda çalıştıralım. Yani kaplumbağa en küçük, o daha büyük. Demek ki attı. Bakalım şimdi 60 mı? Çevir oraya.
Evet.
60 galiba bir iki tane. Tamam, sen bütün slime'ları boşalt buraya. Yemek aramaya devam et. Bu oraya biriktikçe gelip burada elmasları toplarız.
Bak hepsi oraya boşalmış.
Tamam, at elmas şeylerini, slime'ların hepsini boşalt içeriye. <laughs> Birbirlerinin üstüne çıkıyorlar. Niye?
Çünkü öyle kaçıyorlar.
Ha. Tamam, şimdi yemek toplama. Aha, bir tanesi kaçtı dışarı. Olsun, kaçsın. Onda orada takılsın etrafta. Belki bir iki şey bulur. Yemek bulmamız lazım Yusuf. Yemek bulup elmasa çevirmemiz lazım.
Şurada su var, orada gitme ama.
Sakın düşme. Aman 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 aman, düşüyordun aşağı. Ne var? Hı.
Ne? Ben daha önce evimizin çatısına çıkmıştım.
Aa, bu ne? Bu ne? Ha, evimizin çatısı mı? Oğlum boş ver çatıyı. Sen şimdi şey ara kendine. <laughs> Çift zıplama yok bunda.
Çıkmayı.
Bu Süperland değil. Hayatını Süperland'e bağladın ha. <laughs> Bakalım yemek vermiş mi? En azından onu görelim. Bir test edelim.
Yok.
Hiç elmas yok. Oğlum 500 liramızı aldın. Nerede bu bizim yemekler? <laughs> Tamam. Sen o arka tarafa git, oradan biraz daha bir şeyler topla. Basma artık oraya. O üretsin. Aa, burada yeni Tycoon'lar üretiyoruz galiba. Bak bunlar, aa, burada yeni şeyler oluşturabiliyoruz. Daha anladım.
Bunu yapmamız
Arkadaşlar tamam, şimdi şöyle Yusuf, hemen toparlayalım bir. Bir saniye. Burada mevzu şuymuş. Bunu anladık. Şimdi arkadaşlar bu Slime Rancher bir gezegen, tamam mı? Bu gezegende slime'lar yaşıyor. Slime'ları beslediğin zaman ne oluyor? Onlar sana elmas veriyor. Elmasları götürüyorsun değil mi babacığım? Oradan satıyorsun elmasları. Sana para veriyor. Para verdiği zaman sen de onlarla bunları yapıyorsun ve gelişiyorsun. Geliştikçe büyüyorsun, geliştikçe büyüyorsun derken şurada bak mesela biz 3 tane elmas yapmış bu amca. Bu elmasları alalım.
amca diyor.
Ha şu slime amca. <laughs> Amca derken yani slime işte yani anla. Tamam mı? Bak içeriye girdik. Tamam mı? Bunları, bu Tycoon'ları da büyüteceğiz. Bunları büyüteceğiz. Bunları büyüteceğiz. Yeni yerler keşfedeceğiz. Bir de kedi slime'lar var vesaire. Onların ürettiği elmaslar mesela daha çok para veriyor. Yavaş yavaş onları da çözeceğiz. Kedi slime'ların ürettiği elmaslar da bak mesela 28 veriyor, 29 veriyor, 24 veriyor. Daha da güçlendiğimiz zaman mesela 358 bile veren var. Burada başka bir şey var. Bu neymiş? Bu da genel bütün hepsinin range olayı. Bak yeni aşağılarda yeni yerler de açılabiliyor. Tamam, biz bunu çözdük. Şimdi bu başlangıcımız olmuş olsun. İlerleyen dönemlerde biz bunu büyüteceğiz, büyüteceğiz, büyüteceğiz. Dev gibi bir şey yapacağız. Yeni bölüm bile açılıyor. Çok güzel olacak. Bizi izlemeye devam edin. Burada bir video var, burada bir video var, burada bir video var, burada bir video var. Mutlaka abone ol tutan bir tanesi abone ol butonu, abone ol tuşuna basın. Beğen tuşuna basın. Güzel yorumlar yapın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.